Merhaba çocuklar. Artık uyku saati geldi. Şimdi masal zamanı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Çok uzaklarda, bizim hiç görmediğimiz, bilmediğimiz kocaman dağların arasında yemyeşil düzlüklerin, rengarenk çiçeklerin açtığı şirin mi şirin bir köy varmış. Bu köyde yaşayan güzeller güzeli bir kız varmış. Köy halkı bu kızı çok severmiş. Çok iyi kalpli, yardımsever ve merhametliymiş. Bu kız ailesini ve köy halkını sevdiği gibi hayvanları da çok severmiş. Kapısının önüne her gün onlar için yiyecek ve su bırakırmış. Kuşlar, kediler, köpekler, bütün hayvanlar kızın bıraktığı yiyecek ve suyu yer, içer, mutluluk içinde tekrar ormana dönerlermiş. Günler günleri kovalamış. Bu mutluluk içinde hayatlarına devam ederlerken yine kız bir gün hayvanlar için yiyecek ve su bırakırken bir arkadaşı yanına gelmiş ve demiş ki, "Sen neden hep bunları bırakıyorsun? Onlar hayvan zaten. Ormanda su ve yiyecek bulabilirler," demiş. Ve kız cevap vermiş. Evet, haklısın, bulabilirler belki. Ama sıcak yaz günlerinde ve soğuk kış günlerinde yiyecekler ve sular azalır. Onlar bu zorluğu çekmesinler diye biz insanlar onları düşünerek doğanın bize verdiği kaynakları diğer canlılarla paylaşmalıyız, demiş. Bunu duyan arkadaşı aldığı cevaptan sonra utanarak, "Çok haklısın, ben böyle hiç düşünmemiştim," demiş. Her gün evinin bahçesine hayvanlar için yiyecek ve su bırakmaya başlamış arkadaşı. Böylelikle köyde yaşayan herkes durumun farkına varmış, bahçelerine yiyecek ve su bırakmaya başlamışlar. Çünkü hayat ve doğa sadece biz insanlar için değil. Hayvanlarla, diğer canlılarla hayatımızı paylaşmamız gerek. Ve böylelikle köyde yaşayan tüm insanlar hayvanlarla paylaşmanın ne kadar güzel olduğunu anlamışlar, mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Ve böylelikle masalımızın sonuna geldik. Hadi bakalım, şimdi ışığınızı kapatıp üstünüzü örtün ve güzel bir uykuya dalın.